Tarafından tutuklandı.
Yüksek tansiyona ameliyatlı çözüm. Günde dört beş hap kullanmak zorunda kalan yüksek tansiyon hastaları ameliyatla bu sorundan kurtulabiliyor. Tıpkı kalp anjiyosu gibi kasıktan girilerek yapılan operasyon sadece kırk beş dakika sürüyor.
Dört tane ilaç kullanıyordum, ikiye düştü.
Ameliyat oldu, tansiyon hastalığından kurtuldu. on dokuz hatta yirmilerden aşağı düşmeyen tansiyonu şimdi on iki on üçlere düştü.
Sürekli başım ağrıyordu.
Günde dört tane ilaç kullanıyordu Ayten Kolat. Buna rağmen tansiyonu bir türlü düşmüyordu. Her seferinde doktor dozu biraz daha artırıyordu. Tansiyon elli yaşındaki kadının hayatını kabusa çevirdi.
Bir akşam hatta felç gibi bir şey geçirdim. Koluma ağrı vurdu.
yirmi bir yıldır tansiyon hastası olan Kolat odadan odaya gidemez hale geldi. Küçük tansiyonu on dört, büyük tansiyonu ise on dokuz yirmilerde seyrediyordu. Son çare olarak ameliyat olmaya karar verdi.
E, sol renal artere gireceğim.
Tıpkı anjiyo gibi yapıldı ameliyat.
Each electrode in the basket is activated for ninety seconds.
Kasıktan girilerek böbrek damarlarındaki sinirler radyofrekans dalgalarıyla yakıldı.
One to four electrodes can be activated during one ablation set if desired.
Böylece tansiyonu yükselten sinirler etkisiz hale getirildi.
The electrodes are activated in
Hasta altı saat sonra ayağa kalkabiliyor ve ertesi gün evine taburcu olabiliyor.
Ameliyattan bir ay sonra Ayten Kolat'ın küçük tansiyonu dokuz, büyük tansiyonu ise on ikiye düştü.
İyiyim yani. Başarılarım olmadı.
Tansiyon on ikiye sekiz gayet güzel. Bizim hedefimiz altıncı ayda tek ilaçla devam edebilmek ama umuyorum ki hiç ilaç kullanmadan da hayatını sürdürebilir.
Yöntem çok fazla ilaç kullanmasına rağmen tansiyonu bir türlü düşmeyen dirençli tansiyon hastalarına uygulanıyor.
Necati Dündar'a teşekkür ediyoruz.